Gözlerin başka şeyler anlatırdı bana. Sözlerin hep yarım kaldı, aynı anda inandım, kırıldım. Sessizce bir çöküş başladı içimde. Gidişin ani değildi, farkındayım. Adım adım kaybettim seni, hatırlayayım. Bir umut tuttuğum avuçlarımda daldı kaldı parmak aramda. Aynı yüz tanıdık ama uzak. Bir kalp bu kadar mı soğuk bakar? Ne söylesem eksik kaldı, içimde bir şey yerinden oynadı.
Geçmişte kalan anlara mı bakayım, yoksa kendimden mi vazgeçeyim? Zaman akıp giderken önümden ben niye gerideyim? İçimde büyüyen bu sessizlikle kaç geceyi devirdim gizlice. Ne ben tamamım artık ne de bu hisler geçici.
Uyanmak isterim bu ağırlıktan ama geceler izin vermez kolaydan. Her denemem yarım kaldı, sabahlar bile soğuk artık. Kendime kızdım durmadan, nerede yanlış yaptım diye sorarken.
Bir yanım sus dedi dayan, bir yanım yık dedi paramparça et. Kalabalıklar içinde yalnız, gülüşler bile bana yabancı. Anlatamıyorum kimseye,
bu yük fazla bana göre.
Geçmişte kalan anlara mı bakayım, yoksa kendimden mi vazgeçeyim? Zaman akıp giderken önümden ben niye hep gerideyim? İçimde büyüyen bu sessizlikle kaç geceyi devirdim gizlice. Ne ben tamamım artık ne de bu hisler geçici.
Bir cümle yeterdi belki ama o da söylenmedi. Bazı susuşlar bağırır ve insan orada kaybolur. Oh. Şimdi aynaya baktığımda başka biri durur karşımda. Ne eskisi gibi saf ne de her şeye inanan. Adını anmıyorum artık ama izi duruyor hala. Bazı hikayeler bitmez, sadece konuşulmaz.
Geçmişte kalan anlara mı bakayım, yoksa kendimden mi vazgeçeyim? Bu yol tek başıma da olsa yürümeyi öğreneceğim. İçimde büyüyen bu sessizlikle bir gün barışacağım kendimle. Kırık taraflarım kalsa da ayağa kalkacağım sessizce.
Bazı acılar öğretir, bazı gidişler değiştirir ve insan en çok sessiz kaldığında büyür.